Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün Stitch e, Labubu diye Stitch açacağız.
Evet.
Ben gerçekten aşırı heyecanlıyım. E, bir evet bir la, <laughs> bir Labubu'm vardı.
Orijinal.
E, ve ilk bu e, Stitch'li şeyim. O da aşırı heyecanlıyım. Yolda gelirken biraz yırtıldı şu ucu. O yüzden ben de bantlamaya karar verdim. İnşallah tutuyordur. O zaman biraz A S M R yapıp sonra hemen açalım.
Bu üç saattir bu arada üç saattir falan bekletiyoruz eve gelmek için.
Çünkü ben aşırı heyecanlıyım. Evet bu arada biz dışarı.
Aşırı heyecanlıyız.
Evet bu arada.
Ben e, en çok şu ikisini istiyorum. Şunu ve şunu. Ama en çok bunu, maviyi.
Ben de ben de bu ve bunu istiyorum.
Bu kameraya da göster. Burada iki telefonla çekiyor.
Şu ikisi.
Ben şunu, şunu, şunu ya da şunu istiyorum.
Evet, iki telefon olduğu için. Evet, hadi bakalım. Ya o senin değil, o benim. O sonra.
Bunların altı açma yeri varmış bu arada, farklı.
Evet, altta. O yüzden dur önce A S M R yapalım. Hadi sırayla açalım. Önce sen açarız. Onun sesi de güzel olur.
Aynı anda açmayalım.
Tamam öyle açalım. üç, iki, bir. Açamadım. Çünkü benimki dediğim gibi yırtılmıştı.
Ay. Bu da açılmıyor bu arada.
Dur şöyle patlatacağım. Oo!
Ben çok heyecanlıyım.
<laughs> Çok güzel görünüyor. Ay.
Bir dakika.
Ben labubumun kutusunu yırtamamıştım ve bunu yırtabildim. Aşırı heyecanlıyım.
Bir dakika.
Hissedebiliyorum bu. Hissedemiyorum.
Çok güzel.
Aşırı heyecanlıyım. Açıyorum. Dur nereden açacağız? Açıyorum. İlk defa böyle şey açıyorum. Açamadım.
Ben alayım mı?
<laughs> Hayır alma.
Çok heyecan. Açtım.
Açamadım. Pembesi geldi.
En istemediğim geldi.
Ben açamadım değil.
Aslında kart geldi.
Keseceğim. Bir dakika ben makas getireceğim çünkü öyle yandan.
Kartta bu geldi ama.
Ben açayım mı?
Ops. Bir dakika durun ben e, makasla açacağım.
Bu arada kartta secret geldi. Ama gelen bu.
Bir dakika. Niye öyle bir şey yaptılar?
Bilmiyorum.
Anlamış değilim. Bir dakika ben makas.
Ama bu arada secret çıksaydı da. Bak en bak en sevmediğim bu çıkmasın dedim, bu çıktı.
Bu mu benimki? Benimki nerede?
Ama yine tatlı işte.
Ben nereye koydum? Burada. Heyecanlıyım. İçinden kesin istediğim çıkacak ya.
Şöyle. Ama yine de tatlı.
Dede şu mavi benim en istediğim.
E benim de o. Yeşil mi çıktı?
Yeşil.
Durun bir dakika. Yeşil çıktı.
Bu da güzel.
Çok tatlı. Ben yeşil aslında hiç istemiyordum. Ama burada aşırı böyle patlak renk görünüyordu. Burada hiç o kadar değil.
Ya bu bu.
Çok softmuş. Bakalım bu arada beğenmezsek değiştirecektik. Ama ben beğendim. Çok tatlı. Aşırı bayıldım.
Ben beğenmedim.
Aşırı güzel oldu. Bayıldım ben gerçekten. İyi ki bu çıktı. Senin de Labubu'nla uyumlu oldu bayağı. O da çıktı.
Evet.
O zaman sırada Sony Stitch. Sonra Angel'ın e, evet.
Bende yok ondan. Ben almadım.
Çünkü ben, ben benim telefonum var. E, şey şunlardan ben şunu istemiyorum.
Telefon çaldı.
Çok abartılı ve öbürü de benim pembe çıkmıştı. E, benim istediklerim şu üçü. Şu, şu ve şu.
Aşırı tatlı bu arada.
Aşırı heyecanlıyım. Onun paketi de böyle.
Ve uyuyor gibi böyle tatlı bir şapka var.
Evet. Şimdi bunu, bunu da keseceğim.
Kulakları da çok tatlı. Ama niye bu kart çıktı? Sana kart çıktı mı?
Bana çıktıysa da ben kutuya bakmadım. Bu mu benim kutum? Benim kutum bu mu?
Şu, şunun içine bak. Şunun içinden çıktı.
Evet bu bantlı. Bunun içinden mi çıktı senin kart? Benim de kartım çıktı. <gasps> Kartım böyle. Çok tatlı.
Benim secret çıktı.
İnanmıyorum.
O çıksaydı bu daha çok sevindim.
Bu mu çıksaydı?
Evet yani bunu bu var ya, bu çıksaydı secret daha.
Bence aynı renkleri çok benzediği için yanlışlık oldu. Her neyse ben takmıyorum kafama. Ve bunu açıyorum. Aşırı heyecanlıyım. Bir tane mavi çıktı yani Stitch çıktı. Bakalım hangi Stitch.
Bu hangisi oluyor bir dakika. Kutusu nerede? Çok tatlı bir şey oluyor. Ee, istediklerimden biri çıktı. Şu çıktı bana. Kulakları havada olan. Çok tatlı. Bayıldım. Bunu şöyle telefonuma takacağım ama telefonumun şu an aynalı olduğu için bunu ona takamam. Öbüründen zaten bir tane var. Bunu bir dahaki kılıfıma takacağım ama aşırı tatlı. Şey, kameraya da göstereyim. Gayet tatlı. Evet, ben gerçekten aşırı memnun kaldım. Aşırı tatlı oldular ve bence harika bir e, Stitch alışverişi oldu.
Evet. Ama yine de tatlı.
Evet bence de yani kartını da tepesine takıp gezmeyeceksin. Ay şu şey çıkmış benim. <gasps> Ben şu şeyin olmadığını sanıyordum.
Benim de yok.
Ha orada orada. Evet ben gerçekten alışverişime bayıldım. Bu arada e, kim, benim kanalıma koyacağız galiba. Kanalıma bakmayı unutmayın. Bu akşam bu gece sabahlıyoruz ve o kadar eğlenceli olacak ki sabahlama vlog olacak. Çok değişik abur cuburlar deneyeceğiz.
O da evet.
İstediklerimizi yapacağız. Bir sürü videolar çekeceğiz.
Bayağı bir şey yapacağız.
O yüzden hepimizin, evet hepimizin kanallarına bakmayı unutmayın.
Takip etmeyi unutmayın.
İkimizin de.
Taktım ben.
Aa çok tatlı. Durun bir dakika ben de takacağım. Anneme göstereceğim daha sonra. Ah.
Bu arada bu, bu vermiş bak bunun adı da.
Aa evet.
Bunu çıkartabiliriz de ben çıkartacağım.
Uf.
Böyle çok tatlı.
Çok tatlı. Ben gerçekten bayıldım ya. Kartı da çok tatlı, şey de çok tatlı. Evet, ben gerçekten aşırı aşırı memnun kaldım alışverişimden.
Evet biraz daha güzel oluyor.
Evet. <laughs> Elis'le galiba çok memnun kaldım. O zaman görüşmek üzere bir dahaki videomuzda.
Ama güzel.
Görüşürüz.